Arkadaşlar, akü için bu aparatın nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şöyle bir aparat, maalesef aküye ulaşımımız için burayı açmak gerekiyor. Şimdi bu aparatı böyle dibine sokmuyoruz. Şu kenarlardan bakın şöyle sokuyorum. O şeyi, şu üstteki zımbırtıyı hafif kaldırdığı için alttakini çıkarması kolay oluyor. Gördüğünüz gibi çıkardım. Hakikaten çok pratikmiş. İyi ki de denedim. Şuna belki biraz ulaşmak zor olabilir. Şöyle bakayım. Allah, onu da aldım. Aynen. Şunu başka bir şey yoksa şöyle şu tarafa çekerek çıkıyor. Bunu da bakalım. Şu akü yani ihtiyaç halinde kaçlık anahtar lazım. Bir anahtar almıştım ama numarası uymaz sanıyorum. Bir bakalım uyuyor muymuş. Onu da aylar sonra sizinle test etmiş olacağım. Bizim çok şükür öyle hani aracın aküsünü söküp takmak için çok ihtiyacımız olmuyor. TOGG'ların ilk versiyonlarında biraz ihtiyaç oluyormuş herhalde. Bu 10 numara bir anahtar. Bakalım. Aynen ya, 10 numara. Harika. <laughs> İyi, sevindim. 10 numarayla genelde şu resetlemek için eksi kutup başını buradan kaldırıp söküp herhalde bir 5-10 dakika veya birkaç dakika bekleyip tekrar takınca resetliyor. Çok ihtiyaç olması halinde görülmesi için paylaşayım dedim. Tüm Skywell severlere selamlar, sevgiler.